Sendeyim şu anda.
Bugün evde bir pazar günümüzü çekiyoruz size. Tabii ki de her zaman evde değiliz. Çünkü ben evde kalmayı pek sevmem. Ama bugün size video çekmek için evde kaldım. Şaka şaka. Çok yoğun olacağımız bir hafta. O yüzden hem dinlenmeceli hem de evdeki işlerimizi halledelim dedik. O yüzden bugün bizimle beraber evdesiniz. Sen de eldiveni giy, ben de seni çekeyim.
Benim yavrum aç aç.
Biz onu doyurduk ama.
Duruyor o zaman. <clears throat> Sende dursun o. Atla.
Ayağımı açar mısın?
Açık.
Şurada kendimi göstereceğim. Böyle mi tutacağım?
Hı?
Umarım düzgün çekebilirim.
Şimdi ilk durağımız Zırhlıoğlu.
Evet.
Zırhlıoğlu'nda birkaç alışveriş yapacağız ev için.
Ve her zaman burası kalabalık. Ama çok rahat olduğu için bu markete geldik. Burası toptan alışveriş yapılan bir yer.
Evet. Pazarı seçtik biz de haliyle, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle katılıyorum. Burası girişi. Nereye çeksek? Motorların olduğu yere çekebiliriz bence. İnsanlar bize bakıyor.
Baksın.
Hop, burada da biz. Bak.
Soldan inebilir misin?
Ay, sağdan ineceğim.
O zaman sağa in, sağa yanaşacağım ben.
Tamam. Ben kendimi çekeceğim. Bana ne ya?
Kendimi çekeceğim, bana ne ya?
Camda çok güzel yansımam çıkıyor. Bakayım bozuk param var mı? Buraya saldırmışlar. Ne kadar bilir ama. Bunda varmış bak bozuk para. Biri koymuş.
Başkasının şeyine girdik hanım ya. Ha?
<laughs> Ama koymuşlar.
Direkt bozuk paralı. Çek o zaman.